İstiyorlar, ben vereyim.
Yok yok, otur sen.
Dur ben bir bakayım şuna. <laughs> Acemi işte. Ne oldu?
Şunlar var ya, müşteri değiller galiba. Geldiklerinde bir şey hazır değildi, bekleriz dediler. Gözleri de hep üzerimizde. Tuhaf tuhaf bakıyorlar etrafa. Adam da demin telefonda birine izliyoruz diyordu.
Allah Allah.
Beni görünce hemen kapattı. Kim bunlar, huylandım ben.
Dur bakalım anlarız şimdi. Sen masaya git. Bizimkilere de bir şey çaktırma.
Tamam.
Affedersiniz. Hanımefendi siparişinizi tam anlayamamış.
Poğaça istedik, peynirli.
Evet, bir de peynirli dereotlu var. Daha başka çeşitlerimiz de var. Buyurun isterseniz içeride bakalım. Başka şeyler de seçeceksiniz. Eminim.
Bakayım.
Halil de ninem gibi illa her şeyden tattıracak.
Bunlar mı? Hı.
Bak. Gel. Kimsin sen? Kimsin?
Polisim ben, bırak.
Göster.
Görevdeyim.
Hayırdır, bizi mi izliyorsunuz?
Komiser Ömer'in talimatı var. Sizin güvenliğiniz için. Her şey yolunda. Hallettim.
Alo.
Komiserim günaydın.
Günaydın Halil.
Ya pastanede polis var. Ne oluyor ya? Niye izleniyoruz hala?
Bir şey olduğu yok. Tedbir aldık sadece.
Hayırdır, ne için?
Sizi tedirgin etmemek için söylemedim. Lale'nin olayıyla ilgili. Yani dışarıda hala onunla ilgilenenler olabilir, o yüzden.
Adamların hepsi yakalanmadı mı?
Tedbirden aldık. Sana ne zararı var? Bak lütfen bunu kimseyle paylaşma. İnsanları huzursuz etmek istemiyoruz.
Tamam, merak etmeyin. Tamam, iyi çalışmalar.
Sağ ol.
Özür dilerim. Buyurun.
Önemli değil.
Halil hadi çayın soğudu.
Tamam bir tanem.
Sen de mi polis olacaksın? He? Kerata.
Gel abi.
Yok yok otur. Otur otur. Otur.
Güzel güzel toplayalım da annenin hoşuna gitsin. Ne güzel olmuş benim kızım desin.
Hadi çabuk gidelim.
Tamam. Tamam. Çıkacağız birazdan.
Anne, ben gelmeyeyim, evde telefon bekleyeyim diyorum.
Hı. Peki kızım.
Siz gidin Menekşe'yle.
Peki olur.
Hah. Menekşe de geldi zaten.
Yaşasın gidiyoruz.
Annem! Annem!
Bismillah.
Ne oldu?
Dur, dur sen gelme sakın dur.
Yusuf'um!
Yavrum. Oğlum. Yusuf. Geldi anne. Yusuf geldi. Yavrum.
Çok sevdiler burayı.
Ya tabii canım, poğaçaların ağırlık yaptı, o yüzden kalkamıyorlar. <laughs>
Halil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.